Evet arkadaşlar, AVM'ye geldik. McDonald's'ın Grimace içeceğini içeceğiz. Abuk subuk videolar çekerek çocukların korkmasına neden olan o malum içeceği içip sonucunda ne olduğunu anlayacağız.
Eğleneceğiz arkadaşlar.
Evet, çocuklarla beraber hep birlikte deneyeceğiz ve size de yayınlayacağız.
Eğleneceğiz. Ben de buradayım. Neden olmayayım ya? Bu benim.
Kızlar, kızlar.
Merhaba.
Alacağız içeceği değil mi?
Evet.
Yalan olduğunu herkese göstereceğiz. Öyle bir gerçek yok. Geldik arkadaşlar, McDonald's'tayız. Malum içeceği alacağız. Merhaba sevgili arkadaşlar. Az önce McDonald's'a gittik. Grimace'i sorduk. Bir de ne duyalım? Alıp içecektik, deneyecektik. Ablam, ben, Arven, Lina hepimiz deneyecektik. Ama ne dediler? Türkiye'de satılmıyor dediler. Yani sadece Amerika'da üretiliyormuş bu içecek. O yüzden biz de alıp deneyemedik maalesef. Üzgünüm, size de bunun da gerçekten nasıl bir içecek olduğunu, nasıl bir etki yarattığını gösteremedik. Ama inanın ki arkadaşlar, özellikle çocuk arkadaşlarıma sesleniyorum. İnanın ki bu içecek gerçekten videolarda izlediğiniz gibi etkiler yapmıyor. Yok ağzından bir şey geliyormuş, yok burnundan bir şey geliyormuş, yok canavar geliyormuş. Biz gittik sorduk, öyle bir şey yokmuş. Olmadığını biliyordum zaten. Ben Arven de biraz tedirgin olduğu için özellikle gidip konuşturdum. Oradaki abla da aynı şekilde söyledi değil mi Arven? Ne söyledi anlatır mısın arkadaşlara?
Hı, evet. Dedi ki Türkiye'de satılmıyor. Sadece Amerika'da satılıyor ve Amerika buradan çok uzak dedi.
Ve bu şeyler gerçek değil dedi. Biz de teşekkür ettik bize bunu anlattığı için.
Ve videoyu durdurarak yapıyorlar arkadaşlar. Milkshake'i döküyorlar, ağzına alıyorlar, şey yapıyorlar, bırakıyorlar, bayılmış gibi yapıyorlar.
Evet.
O yüzden onun da kostümünü yapıyorlar. Onu söyleyeyim, bay bay.
Evet arkadaşlar, diyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hiç de korkmayın ve üzülmeyin. Öyle bir şey yok.
Evet, evet. Ama yine de anneme sarılmayı çok seviyorum.
Gerçek değil. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.